Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda Python'da print fonksiyonunu göreceğiz. Print fonksiyonu nedir, ne işe yarar? Buna değineceğiz. Şimdi arkadaşlar, print fonksiyonu aslında bütün e, dillerde, bütün kodlama dillerinde e, çok temel bir fonksiyondur. <clears throat> Hemen hemen her dilde e, her dilde vardır, hemen hemen değil mi? Bütün dillerde olmak zorundadır. E, en temel fonksiyonlardan biridir. Adı da üzerinde print, yani yazdırma fonksiyonu. Yani sizin e, kullanıcıya, ekranı gören kişiye iletmek istediğiniz mesajı aslında yazdırır. Yani ne istiyorsanız onu ekrana yazdırmak için kullanılan e, en temel fonksiyondur. Biz de bundan sonraki derslerimizde sık sık print fonksiyonunu işleyeceğiz. Print fonksiyonuyla çok haşır neşir olacağız. Peki burada ne demişiz arkadaşlar? Print fonksiyonu demişiz. Kullanıcıya mesaj vermek için kullanılır. Yapılan işlemlerin sonucunu ekrana bastırmak için kullanılır. Mesela print, bakın yazılışına dikkat edin. Şöyle yazılır. Ben buraya yazayım, hatta şunu yukarıya çıkarayım. Print dedik. Print. Açtım parantezi, kapattım. Tırnak içinde arkadaşlar yazmak istediğiniz mesaj neyse, merhabalar diyelim mesela. Yazmak istediğiniz mesaj neyse onu yazıyorsunuz ve kullanıcı onu görüyor. Nasıl? Mesela ben çalıştırdım bunu. Gördüğünüz üzere yazdığım e, mesaj kullanıcıya geldi. Mesela direkt yazmak istersek mesajı, işte dediğim gibi print aç parantez tırnak içinde merhaba dünya kapat parantezi. Tırnak içinde yazdığımız mesaj neyse kullanıcı onu görür. Mesela merhaba dünya yazdı. Mesela başka bir şey. Bu tırnak içinde yazılan bütün şeyleri arkadaşlar e, mesajlarınızı normal string gibi okur e, ve bunu direkt yazdırır. Bu işlemler doğru değildir yazmışız mesela. Ünlem işareti var. Aynısını bu iki tırnak arasında ne varsa onu yazdırmaya yarıyor. Fonksiyon içinde işlem yapıp sonuçları da yazdırabilir. Mesela print üç artı beş demişiz. Bakın tırnak içinde yazmamışız. Dikkat edin. <clears throat> üç artı beşin biz ne olmasını bekliyoruz cevabının? sekiz olmasını bekliyoruz değil mi? Çalıştırdım. Bakın çıktı olarak x'ini aritmetik olarak toplayıp sekiz verdi. Bakın şunu yazsaydım. Hemen şöyle yazalım. Print aç parantez tırnak içinde eğer üç artı beş yazsaydım bunun bana çıktısının ne olmasını beklerim. Direkt üç artı beşi yazacak. Yani bana bir aritmetik, matematiksel bir işlem yazmayacak. Çünkü tırnak işareti var. Dolayısıyla bana yazdığım mesajı çift tırnağı gördü. Python geldi print dedi. Ha, demek ki bu, bu kodlamacı bir mesaj verecek. Neymiş mesaj? Geldi çift tırnağı gördü. Ha, dedi ki çift tırnağı içinde ne yazıyorsa aynısını direkt ekrana bastır. Başka bir şeyle uğraşma diye bunu yorumladı. Çalıştırdı. üç artı beşi direkt yazdı. Burada mesela Python nasıl görüyor bunu? Print, ha, demek ki şey kodlamacı bir mesaj yazmak istiyor. Neymiş bu mesaj? Geldi.
Tırnak işareti görmedi. Direkt üç artı beşi gördü. Ha, üç artı beş eşittir sekiz. Demek ki kullanıcı bana sekiz yazdırmamı, bu işlemi yapmamı istiyor. Bu sadece toplama işlemi için değil arkadaşlar. Bölme işlemi için de geçerli. Print yirmi beş bölü beş mesela beş nokta sıfır float olarak bize bir sonuç verdi. Unutmayın, Python'da bölme işleminin sonucu integer değil float'tur. Bunu da hatırla-, hatırlayalım. Değişkenleri ve sonuçlarını da bastırabilir. Mesela A'ya yirmi beş, A'ya beş atadık, B'ye yirmi atadık. C eşittir A artı B. Şimdi bu durumda Python ne yapıyor? Geldi C'ye baktı. Dedi ki sen C diye bir şey tanımladın, bir değişken tanımladın. Eşittir. Bunu A artı B'ye eşitlemiş. Yani geldi önce eşitliğin sağ tarafındaki işlemi yaptı. A beş, B yirmi ne yaptı? İkisini topladı yirmi beş. Sonra bunu getirip C'ye atadı. C artık bizim için nedir? yirmi beştir. Peki print'e geldi sonra arkadaşlar. Print. Baktı print fonksiyonu, demek ki siz bir mesaj vermek istiyorsunuz diye okuyor bunu Python. Ne mesajı? Çift tırnak yok. C değişkeni var. Bakın çift tırnak içinde değil. Normal C değişkeni. Dolayısıyla şurayı çalıştıralım. Print C diyelim. yirmi beşi yazdırdım. Ama bakın mesela ben burada print tırnak içinde C yazsaydım o zaman neydi? Bu benim için bir değişken değil, bir string olacaktı. Dolayısıyla direkt çift tırnak içinde ne yazdıysam Python bana onu direkt bastırıyor. Birden fazla arkadaşlar string yazdırmak için araya virgül, şöyle düzeltelim, virgül konur. Mesela print Murat, Ali, Mehmet yazdıracağız. Çift tırnak Murat. Sonra başka bir çift tırnaklı başka bir ifade yazacaksak virgül koyuyoruz araya. Sonra başka bir şey yazacaksak yine virgül koyuyoruz. Çalıştırınca çıktı bize Murat, Ali, Mehmet. Peki biz öyle yazmasaydık da bu şekilde araya tırnak koymadan, şey virgül koymadan yazsaydık ne olacaktı? Araya arkadaşlar şurada gördüğünüz boşluğu koymayıp direkt birleşik yazacaktı. Tabi bunu böyle yazabiliriz. Bu arada hocam biz bunu niye böyle yazıyoruz ki? Şöyle yazsak da olmaz mı? O da olur. Ama tabi bazen kullanış açısından mesela işte Murat boşluk, Ali boşluk, Mehmet. Çalıştıralım. Murat, Ali, Mehmet. Bu şekilde de gelir. Ama eğer ayrı ayrı yazacaksak araya virgül koymayı unutmamamız gerekir. Separatör kullanıcısı arkadaşlar, e, bu nedir? Print, merhaba, dünya, separatör e, kullanarak kelimeler arasında diyor ki bu sep arkadaşlar ayırıcı demek. Yani e, merhaba dünya dediğimiz zaman diyoruz ki merhabayla dünya ve ünlem, bakın orada da bir boşluk var, virgül boşluk bırakıyordu. Arasına ayırıcı olarak alt tire koy. Çalıştırdık. Bakın şimdi normal çalıştırınca ne beklerim ben bunu? Hemen gösterelim. Print dedim. Hatta şunu direkt kopyalayayım ben buraya. Şöyle kopyalayayım.
Bakın çalıştırdığım zaman merhaba boşluk dünya boşluk ünlem gelmesini beklerim değil mi? Arada virgül var çünkü. Merhaba boşluk dünya boşluk ünlem. Separatör ayırıcı olarak alt tire kullan dedim. Bakın ne geldi? Merhaba. Separatör olarak başka bir şeyler de kullanabiliriz. Mesela ne olsun? Sep eşittir. Ee, üç tane yıldız olsun mesela. Bakın çalıştırıyorum. Merhaba üç yıldız, dünya üç yıldız. Ya da isterseniz separatör olarak işte ne bileyim dolar işareti olsun. Çalıştıralım hemen. Bakın araya merhaba, dolar, dünya dolar. Bu separatörü de sıkça kullanabileceğimiz, print içinde kullandığımız alt fonksiyonlardan biridir diyebiliriz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar toplu yazımlarda ne yapıyoruz? Mesela print içinde sadece illa sadece string ya da illa sadece e, integer yazacağız diye bir şey yok. Hepsini aynı anda da yazabiliyoruz. Şöyle ki print yirmi. Şimdi Python geldi baktı. Burada sen bir tane integer yazdın. Güzel, virgül, bir boşluk bıraktın. Yaşının altındakiler, altındakiler dışarı çıkamaz. Virgül altmış beş. Güzel. Bunu da şey olarak aldı. Integer olarak aldı. Sonra tekrar çift tırnak string. Yaşın üstündekiler dışarı çıkamazlar. Çalıştırdık. Bize sonuç olarak yirmi yaşın altındakiler dışarı çıkamaz. altmış beş yaşın üstündekiler dışarı çıkamazlar gibi bir şey yazdırdı. Bunu arkadaşlar e, nasıl yazacağız? Mesela bu, buna niye değindim ben? E, şöyle biz bunu aslında format dediğimiz dinamik fonksiyonlar için sıkça kullanabiliyoruz. Dinamik fonksiyon nedir arkadaşlar? Şöyle siz bir e, yazdığınız kodun sonucunu <clears throat> bir değişkenlere bağlı olarak yapıyorsunuz. O değişkenler değiştikçe alttaki fonksiyonlarınız da sürekli kendini güncelliyor. Biz buna dinamik fonksiyonlar diyoruz. Format bunun için kullanılıyor. Mesela Ali eşittir yirmi, Veli eşittir otuz, Ayşe eşittir yirmi beş. Bakın şimdi Ali'nin yaşı süslü parantezdir. Veli'nin yaşı süslü parantezdir ve Ayşe'nin yaşı süslü parantezdir. Nokta, format, parantez içinde Ali, Veli, Ayşe yazdı. Şimdi formatın görevi ne? Onu anlatayım. Formatın görevi arkadaşlar noktayla bağlı olduğu çift tırnağı, noktayla bağlı olduğu string'de süslü parantez gördüğü her yere kendi içinde aldığı bu değişkenleri atıyor. Nasıl atıyor? Sırayla atıyor. Mesela format geldi. İlk süslü parantezi gördü. Bunun ilk değişkeni ne? Ali. Ali'yi geldi. Bunun içine atadı. Sonra geldi Veli. Veli'yi aldı. İkinci süslü parantezin içine atadı. Sonra üçüncü Ayşe. Ayşe'yi üçüncü süslü parantezin içine atadı. Peki neydi bu Ali, Veli, Ayşe? Bakın burada belirttik. Ali yirmi, Veli otuz, Ayşe yirmi beş. Çalıştıralım. Mesela Ali'nin yaşı yirmidir, Veli'nin yaşı otuzdur, Ayşe'nin yaşı yirmi beştir. Geldi bu yirmi, otuz, yirmi beşi şuraya formatla buraya ekledik. O da süslü parantezle buraya yazdırdı.
Şimdi bunu arkadaşlar bu şekilde yazabilirdik. Ali'nin yaşı yirmidir, Veli'nin yaşı işte otuzdur, Ayşe'nin yaşı yirmi beştir. Evet, böyle de yazabilirdik ama mesela yüz kişi olduğunu düşünün. Ee, hatta şey, her birinin yaşını gelip burada print'ten değiştirmektense bu değişkenlerin gözümüzün önünde olması. Mesela atıyorum yirmi beş sene sonra atıyorum biz bu şeyi güncellememiz gerektiği ve yüz kişi var. İşte mesela yirmi beş, Ali yirmi beş yaşına geldi. Veli otuz beş yaşına geldi. Ayşe otuz yaşına geldi. Şimdi mesela çalıştıralım. Bakın direkt print olarak burayı güncelledi. Hatta ben size bunun daha bir üst şeyini söyleyeyim. Bir döngüyle ileri döngüleri de göreceğiz. Her sene geçtikçe bu Ali, Veli, Ayşe'nin yaşını bir arttıracağız. Kendi kendine otomatik artacak. Bu kendi kendine otomatik bunlar bir bir artarken bu print fonksiyonu da bunlara bağlı olduğu için her sene Ali'nin yaşı, Ali'nin, Veli'nin ve Ayşe'nin yaşını her sene bir bir artıracak. Yani arkadaşlar demem o ki e, bu format, print'e bağlı olan format, print'in içindeki format dinamik fonksiyonlarda çokça karşımıza çıkacak ve çok da güzel bir şeydir. E, kullanmanızı tavsiye ederim. İşlerinizi çok çok rahatlatıyor, çok çok kolaylaştırıyor. Şimdi arkadaşlar tabii print hani uçsuz bucaksız bir derya, yani derya deniz. E, hani özelliklerini say say bitmez aslında, say say bitiremeyiz. E, benim şimdilik anlatacağım çok genel giriş tabirleriyle, yani giriş e, kısmı böyle bu şekilde. E, eminim bu anlattıklarımı eğer iyi öğrenirseniz e, siz günlük kodlamada veya işlerinizde veya dersinizde işinizin yüzde seksenini görecektir bunlar. Daha fazla şey istiyorsanız, daha fazla detay istiyorsanız tabii ki özellikle print fonksiyonunu e, aratıp e, Google'da aratıp e, birçok şey özelliğini bulabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.